Otoseyir'in bu bölümünde otomobillerle ilgili hurafelere <laughs> bakacağız. Özellikle daha çok hani modifiye ederek performansı yükseltmek gibi.
Bizim bilmediğimiz bazı sihirli renk taşıyan bir takım cadılar ortalıkta geziyorlar.
Evet.
İşte
Neler geliyor başında bunun?
özellikle şeyler bu gazetelerin köşesinde küçük ilanlar veren mütevazi, hani görünüşte mütevazi ama aslında kötü niyetli firmalar dolu.
Hmm.
E, mucize mıknatıs icat etmiş mesela amcam.
Mıknatıs.
Tabii yakıt yoluna takıyorsunuz. İçerisinden geçen benzinin veya mazotun hiç fark etmez. E, moleküllerini iyonize ederek hepsine aynı yöne bakmasını sağlıyor.
Hmm.
Dolayısıyla arabanın e, silindirin içinde çok daha verimli bir yanma sağlayarak tam yüzde kırka varan yakıt tasarrufu ve güç artışı sağlıyor.
Hmm.
Sağlamıyor tabii.
<laughs> Sallıyor daha doğrusu.
<laughs> Sallıyor. yüzde kırka varan güç artışı sallıyor. Ee, şeyler var. Yakıt katkıları var.
Hmm.
Bir takım gerçek yakıt katkıları var. Deterjan etkili özellikle veya Oktan Booster diye bir zaman satılıyordu. Ee, Oktan Booster gerçekten oktan seviyesini artırıyor yakıtın. Ee, tam dolu depoya uygun ölçekte karıştırılması lazım.
Hmm.
Ama tabii bunun yanında şeyleri de, yancıları da olmuyor değil. Ee, yok motoru temizler, işte yakıt tüketimini çok azaltır, gücünü arttırır gibisinden iddialar çoğu zaman hani, itidalli yaklaşılması gereken iddialar olarak kalıyor. Ee, bunların yanında en favori ürünümüz Power Kit, Power Booster kitler. Şöyle küçük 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 kutucuklar, işte şeyler, kandırma çipleri.
O ne yapıyor?
Çip tuning'in bir yan ürünü.
Hmm.
Ee, özellikle dizel araçlarda ya da turbo motorlu araçlarda, ki biz en çok turbo dizellerde bundan istifade edildi. Ee, arabanın işletim sistemine müdahale ederek normalde arabanın geçmemesi gereken, Avrupa normlarına uyabilmesi, satılabilmesi için çeşitli pazarlarda geçmemesi gereken emisyon kurallarını hiçe sayıp turbo ömrünü azaltıp e, arabadan inanılmaz güçler çıkarabiliyor.
Hmm.
Hakikaten verdikleri rakamlar doğru. yüzde yirmi güç artışı, altmış beygir güç artışı sağlayabiliyorsunuz bir tek kutucukla. Kullanırken iyi. İlk iki bin kilometre güzel ama ondan sonrasında sarpa sarmaya başlıyor. Dikiz aynasında mavi duman gördünüz mü yandınız.
Hmm.
Turboyu bozdu.
Peki bunların e, böyle şimdi demek ki şöyle bir şey var. Bir, hiçbir işe yaramayanlar. Bir de işe yarayıp mak- e, aracı bozanlar.
Evet. Evet.
Bu durumda aracı bozanlar bizim e, canımızı da tehlikeye atıyor.
Kesinlikle herkesin canını tehlikeye atıyor. Çünkü yolda giderken özellikle otomatik vitesli arabanın motor arızası çok ağır sonuçlara yol açabilir.
Hı hı. Peki sen bizim canımız olarak e, <laughs> ne diyorsun? Bu yani bunlara hiç kulak asmıyor muyuz? Yoksa ne ne kadar bir şey yani böyle bu arabayı zorlamadan ne kadar daha artı bir şeyler sağlayabiliriz?
Üretim özellikleri itibariyle işte arabanın e, her modelinde değişebilen bir kavram bu. Mesela e, Japon normuna uygun üretilen bazı modeller vardır.
Hı.
Özellikle doksanlı yıllarda. Japonya'da trafiğe çıkabilmek için bir arabanın iki yüz seksen beygirden daha güçsüz olması lazım.
Hı.
Trafikte yol alabilmesi için. Dolayısıyla e, bir dönem Toyota Supra gibi, Nissan Skyline gibi, e, R otuz dört kasasından bahsediyorum. E, spor otomobiller daha yüksek güç üretebilecekleri halde motorları dizginlenmişti. İşte iki yüz yetmiş iki beygir veriyordu, iki yüz yetmiş beş beygir veriyordu.
Hı. Tamam.
Onu siz buradaki küçük şeyini kaldırdığınız zaman e, engelini kaldırdığınız zaman araba coşuyordu.
Engelini. Hmm.
E, sadece üzerindeki standart ekipmanla restriktör gibi bir e, devre vardı üzerinde. Bu uygulama yapılabilir. Trafik kurallarının müsaade ettiği sürece tabii. E, kazandığınız ekstra gücü ne yapacaksınız burada onu sorgulamak lazım.
Tabii. Yani tabii doğru.
Pist olmadığı için bizde pist kullanımı e, aslında yapılmaması lazım ama yapılabilir. E, bunun haricinde doksan üç oktan yakıt kullanan pazarlar var. Onların ürettiği, yine uzak doğudan bahsediyorum. Onların ürettiği modeller Türkiye'ye geldiği zaman zaten birkaç beygir kazanıyorlar. Bizim doksan beş doksan yedi oktan benzinimizi aldıkları zaman birkaç beygir oradan kazanıyorlar. Ee, bunun haricinde çok eski üretim bazı arabaların işte şey nedir, motorlarının güncellenmesi için, kurşunlu yakıtla çalışmaya uygun motorların kurşunsuz benzine geçirebilmesi için bir takım modifikasyonlar yapılması söz konusu.
Hmm.
Ama bu, bunun dışında bir motor oynamasıyla, motor performansıyla ilgili şey yaptığınızda, çalışma yaptığınızda mutlaka bunun arabaya kazandırdıklarının yanında götürüleri de olacaktır.
Hı hı.
Çünkü mühendisler de bunun farkında. Arabayı optimal e, kullanım özellikleri size sunmaya çalışıyorlar. Eğer sizin e, arabanın motor ömründen çok şey beklememeniz gerekiyorsa, kısa süre kullanacaksanız, sattığım, sattığım adamın elinde patlasın diyeceksiniz. O zaman takın bütün e, modifiye ekipmanlarını kullanın. Yarış arabaları özellikle e, çok high-end olmayan, yani çok üst seviye yarışlarda, klasmanlarda yarışmayan arabalar bile e, motor ömürleri sınırlıdır.
Hı hı.
Bir sezonda en fazla şeyleri biter, motorları biter, yeniden araba sökülüp yapılır. Bahsettiğim çok üst klasman yarışlarda bir motorun ömrü bir yarış bile olmayabiliyor.
Hmm. Şimdi sen, senin dediklerinden anladığım şu. Bir arabanın bir potansiyeli var. O potansiyeli limitleyen bir şey varsa kaldırırsın, kazanırsın.
Aynen öyle. Sürat limitörleri gibi bazı.
Hı.
Mesela özellikle yüksek e, kuvvetli Alman arabalarında saatte iki yüz elli kilometre gibi barem konmuştur. Siz saatte iki yüz elli kilometreye geldiği zaman araba gaza bassanız da gitmez.
Tamam.
E, ya geçtiğimiz sene ya da ondan önceki sene. Geçtiğimiz sene olması lazım. E, Yeşilköy Havaalanı'nda yeni pist çalışması yapılırken çok elim bir kaza yaşandı. E, çalışmayı yapan e, firmanın sahibi S kasa Mercedes'e tabii sürat denemesi yapmış.
Duvardan çıkmış değil mi?
Araba kuvvetli. Basıyor basıyor gitmiyor. iki yüz elli niye geçemiyorum diye zorlamış. Ondan sonra jeton düştüğünde çoktan Toyota RAV dört'le buluşmuştu.
Hı.
Polisler geldiğinde Allah beni kahretsin, Allah beni kahretsin diye arabanın içinde ters oturmuş. E, kendi kendine hayıflanıyormuş. E, yazık tabii. E, bunu bilmeyince böyle şeyler yaşanabiliyor. E, arabanın sürat limitörü iptal edilebilir. Ama bunu iptal etmenin e, çok ciddi şeyleri olacaktır, riskleri olacaktır.
Hı.
Neden? Arabaların üzerlerindeki lastiklerin belli sürat limitleri vardır.
Doğru.
Uygun sürat seviyesine sahip olmayan lastikler kullanılmak zorunda kalınabiliyor. Özellikle lüks beklentileriyle donatılan arabalarda. Çünkü yüksek sürate çıktığı zaman performansını koruyabilecek, yola tutunabilecek yapıdaki lastik çok sert olur. Çünkü üzerine binen merkez kaç kuvvetine dirayet göstermek durumundadır. Yüksek ısıya mukavemet göstermek durumundadır. Oysa siz aynı lastik takılı arabayla rahvan gitmek istediğiniz zaman bu sefer sarsıntılı sürüşten şikayet edersiniz. Dolayısıyla saatte iki yüz elli kilometre baremi yumuşak yanaklı lastiklerin kullanılabileceği en güvenli yüksek sürat.
Doğru.
Bunun haricinde zaten aerodinamik yapısı da arabanın müsaade etmeyebilir bundan
Bir.
Sen şey bilemezsin değil mi?
Sonraki surette.
Ya adam niye oraya hız limiti koyduğunu bilemezsin. Belki işte
Ölçmek lazım işte. Adamın elindeki tertibat varsa, rüzgar tüneli varsa, test pisti varsa çok rahat bilinir, ölçülür. Ama bunlar kaç kişinin elinde var?
yani ya yani
Bilmiyorum, var olan şeyimiz var mı? İzleyicimiz, takipçimiz var mı? Varsa öğrenmek isteriz.
bütün bunlar senin bütün şu ana kadar anlattıklarını beygir sevdası için mi?
Tamamen beygir sevdası için biraz da özenti diyeyim.
Hmm.
Daha da ağır olsun laf.
Valla şu İstanbul trafiğinde yani beygir meraklısı olsam at alırım. Çünkü başka türlü gidemezsin yani. Yok ya, yol yok yani.
Tabii ben akbilimi aldım, üç yüz elli beygir gidiyorum her gün.
Yani <laughs> şimdi onun için sordum.
Ne güzel. <laughs>
Yani her şey onun içinse e, gidemiyorsan bana, bana ne kazandıracak?
Tabii. Yurt dışında bunu yapan insanların çok haklı gerekçeleri var.
Hı,
Çünkü insanların kullanıma açık, girişinde gişe olan, sizin para ödediğiniz tur başına şeyler var, yarış pistleri var.
hı.
Piste çıkıyorsunuz veya pist günü düzenleniyor. Track day orijinali. Pist günü düzenlendiğinde orada gidiyorsunuz. Türkiye'de tek tük yapan şeyler var, böyle organizasyonlar var ama organizasyonu organizasyonu kullanacak arabalar da günlük trafiğe çok uygun olmayacak kap- kapasiteler.
Tabii. Ya da atıyorum bunu, bunu yapan kişinin zevkidir, hobisidir, parası da vardır. Günlük adam Honda Jazz kullanıyordur <laughs> gündüz ama bunun için ayrıca modifiye ettiği bir aracı vardır.
Tabii. Zaten öbür arabayı günlük kullanamaz.
Değil mi?
İki saatten sonra uzun yola gitmeye kalkarsa kambur olur. Notre Dame'ın kambur gibi mağdur olur arabanın içinde.
Hı? Şey soracağım, bir de şu chip tuning olayı var. Mesela benim arabam geri zekalı, o yüzden ben bilmiyorum. Ama akıllı bir arabada bu nedir yani?
Benim arabam çok akıllı olduğu için hemen cevabını vereyim. Z T S. Ee, arabanın kendi içinde şey sistemi var. Ee, chip tuning yapma sistemi var. Hatta diagnostiği de var.
Hı?
Ee, arabanın arıza kodlarını kendi kendine verebiliyor.
Hı. Güzel.
Ya. <laughs> Ee, böyle olmayan araç sahipleri tabii ki chip tuning'den dediğimiz ölçüde istifade edebilirler.
<laughs>
Hani chip tuning yapılarak arabanın yakıt ekonomisi iyileştirilebilir. Alt devreleri kuvvetlendirilebilir.
Heh. Şimdi sana onu soracağım.
Ama bunu yapan hiç kimse yok.
Heh, diyordum ya yani yol yok. Hani arabanın beygirini arttırmak istemiyorum ama verim açısından bir şeyler yapmam mümkün değil mi?
Tabii ki yapılabilir. Yapılabilir. Mümkün ama araştırmak lazım işte. Ee, ölçüm yaparak değerlendirme sonucu yapmak lazım. Ee, şu anda chip tuning ile e, performans artışı alan e, şeyler, e, garajlar, bunu yapan işletmeciler genellikle yurt dışından kopya çekiyorlar.
Hı hı.
Kendi deneyerek öğrendikleri pek az model var piyasada. Yurt dışından bunların e, nasıl e, haritalandırılması gerektiğini motorların deneye deneye öğrenmek yerine alıp kopyalayarak şey yapıyorlar.
Senin ifadene göre o zaman şu da var yani işte şu arabaların hepsinin ayrı bir e, optimizasyonu vardır. Hep, belki bir arabanın bir ustası olur aslına bakarsan değil mi?
Tabii ki, tabii. Yani, yani, yani.
Adam, yani şimdi diyeceksin ki ben de Renault bilmem ne var. Şu adam çok iyi anlar. Ya adam hayat boyu çünkü Renault'da çalışmış atıyorum.
Tabii, tabii.
Böyle ustasını bulmak lazım, tecrübelisini bulmak lazım.
Kesinlikle, kesinlikle ama işte modifiye kavramı özellikle bu elektronik oyuncaklar yeni çıktığı için dediğim gibi otuz değil yirmi sene öncesinde bile yoktu hiçbiri.
Hı hı. Doğru.
Araba karbüratörlü olunca enjektörlere şey bakılıyordu, soğuk bakılıyordu.
Şimdi bu işin Türkiye'de Türkiye'de olur yok mudur?
Yok.
Yok.
Yok. Pek az var. Ee, olur olması için o pek az olan kişiyle de bir, bir ay, bir buçuk ay çalışmak lazım.
Hmm.
Ölçüm ve değerlendirme yapılmadan çünkü sonuç alınamaz. Ezberden kimse ben buna bunu yapayım daha az yakıt tüketsin diyemez.
Yani ben bunu buna takarsam böyle olur diye böyle eşitlik yok.
Yok.
Bilemezsin.
Yok. Ha, iddia edenler var ama onlar işte dediğim gibi yaptıkları uygulamayla yarışa yönelik uygulamaları kopyaladıkları için e, arabanın hem kullanılabilirliğinden feragat ettiriyorlar.
Ayarını bulursun.
Bakın çok önemli bir e, şeydir, e, detaydır. Arabanın alt devirlerindeki e, üretebildiği güç seviyesi.
Hmm.
Siz arabanıza e, dereceli egzantrik mili takarsınız, e, açık e, air intake kit takarsınız, hava çekiş kiti takarsınız. E, egzoz manifoldundan itibaren komple kit yaptırır, e, katalitik konvertörü iptal edersiniz.
Hmm.
Ne olur? Arabanız yüksek devirlerde çok ciddi güç kazanımı sağlar mekanik açıdan. E, bunun yanında alt devirlerinizde o kadar çok güç kaybedersiniz ki şehir içi trafikte arabanızı kullanamazsınız.
Doğru.
Hatta park edemezsiniz.
Doğru doğru.
Sürekli istop eder durursunuz. iki bin devirde debriyajı ayarlamak da ne kadar zekice olur.
Hmm.
Debriyaj ömrünü beş yüz kilometre indirirsiniz. Yani bir şeyleri yaparken sonuçlarını önceden tahmin edebilmek için işte belli bir bilgi lazım. O yoksa hiç o işe bulaşmamak daha iyi.
Sana o zaman özetle şunu söyleyeyim. Arabaya dokunmayalım mı?
Dokunmayın, hiç dokunmayın.
<laughs>
Gerek yok. <laughs> Yapanlar iyi yapıyorlar.
Yani verim için bile mi?
Verim için bile işte dediğim gibi dokunacaksanız da hakkıyla dokunun.
Hmm.
Gerekli ölçümü, testi.
Kendiniz dokunmayın en azından.
Yok hayır, yok hayır.
<laughs>
Eline her tornavida alıp tutabilen, aa ben ne güzel ustaymışım diye girmesin arabaya.
Evet. Bu konuya daha sonra geri dönecek gibi bir his var <laughs> içimde biz. <laughs>
Sanki gelen talepler doğrultusunda değerlendireceğiz.
Evet ama şimdilik bir sonraki programda görüşmek üzere.
Görüşmek üzere.